Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda iki bin üçten bu yana petrol ve doğalgaz keşiflerini listeledik. İyi seyirler. Yakın tarihte yapılan keşif nedeniyle gazete ve ajanslar doğalgaz, petrol ve kömür gibi enerji rezervlerinin tespit edildiği yönünde haberler gündeme getirdi. iki bin üçten bu yana derlenen bazı haberler. bir. Akçakoca'da doğalgaz bulundu. dokuz Eylül iki bin dört. Akçakoca açıklarında doğalgaz bulundu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Osman Saim Dinç, Akçakoca açıklarında yapılan sondaj sonucu Karadeniz'in ilk ekonomik ve ticari doğalgaz keşfini yaptıklarını açıkladı. Yıl sonuna kadar ciddi yatırımlar yapılarak doğalgaz karaya çıkartılacak. iki. Akçakoca'da doğalgazdan sonra petrol umudu. yirmi altı Kasım iki bin altı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Üretim Daire Başkan Yardımcısı Mehmet Kul, Türkiye'nin Karadeniz'de bulunan ilk doğalgaz üretim tesisinde sona doğru gelindiğini, açıklarda ve daha derinlerde petrol bulacaklarından emin olduklarını söyledi. üç. Karadeniz doğalgazı devreye girdi. yirmi Mayıs iki bin yedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Hilmi Güler, Akçakoca açıklarında çıkartılan doğalgazın Türkiye'de konutlarda tüketilen doğalgazın onda birini karşılayabildiğini söyledi. dört. Karadeniz'de petrol ağa takıldı. yirmi altı Ağustos iki bin yedi. Müjdeli haber önceki gün mecliste Cumhurbaşkanlığı ikinci tur oylaması yapılırken geldi. Muharrem Sarıkaya, Enerji Bakanı Hilmi Güler'in verdiği müjdeli haberi yazdı. beş. Sakarya'da doğalgaz bulundu. on beş Mayıs iki bin dokuz. Kaynarca ilçesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından yapılan sismik araştırmalar sonrasında bölgede doğalgaza rastlanınca sondaj çalışması başlatıldı. Bir süre önce Karadeniz Akçakoca açıklarında doğalgaz bulunması üzerine Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı aynı hat boyunda araştırma yaptı. altı. Yeni doğalgaz rezervi bulundu. on yedi Haziran iki bin on. Batı Karadeniz açıklarında sürdürülen doğalgaz arama çalışmaları sırasında bin altı yüz metre derinlikte yeni rezerv bulunduğu bildirildi. Akçakoca sahilinin yaklaşık on dört kilometre açığında denizin yüz metre derinliğinde yeni bir kuyu açılarak sondaj çalışması başlatıldı. yedi. Sevindiren Akçakoca açıklaması. yirmi dokuz Mart iki bin on bir. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'ndan Akçakoca'daki üretim platformuyla ilgili güzel haber geldi. Üretim Daire Başkan Yardımcısı Mehmet Kul, Düzce'nin Akçakoca ilçesi açıklarındaki dördüncü doğalgaz üretim platformunun devreye girmesiyle günlük iki yüz elli bin metreküp olan doğalgaz üretimlerinin altı yüz bin metreküpe çıktığını söyledi. sekiz. Petrol bulduk ama çıkaramıyoruz. yirmi beş Ağustos iki bin on iki. Akçakoca açıklarındaki doğalgaz platformundaki incelemelerde bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Hakkari civarlarında önemli miktarda petrol bulgusuna ulaştıklarını kaydetti. Yıldız, ancak hem özel sektör hem de T P A O petrolü terör nedeniyle aramaya başlayamadı, dedi. dokuz. Karadeniz petrol ve doğalgazda yeni merkez. on Mart iki bin on üç. Enerji savaşlarının yeni merkezi Karadeniz oluyor. ExxonMobil, Shell, Chevron, Total, O M V, Rosneft, Petrobras ve Repsol gibi küresel oyuncuların bölgeye akın etmesi, Karadeniz'de ciddi petrol ve doğalgaz rezervi olduğuna dair tezleri güçlendiriyor. on. Akçakoca'da bir doğalgaz keşfi oldu. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye Petrolleri'nin kendi sondajıyla Akçakoca'da bir doğalgaz keşfi oldu, rezerv yakaladılar, üretim de yapılıyor. Batı Karadeniz tarafında böyle bir keşfimiz ve üretimimiz var. Karadeniz'den o açıdan biraz daha ümitliyiz, dedi. Doğal gaz bulundu. Karadeniz'deki doğalgaz keşfi Türkiye'yi nasıl etkiler? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Karadeniz'de tarihinin en büyük doğalgaz keşfini gerçekleştirdiğini açıkladı. Cuma günü yaptığı açıklamada, Tuna bir olarak bilinen Sakarya gaz sahasında keşfedilen doğalgaz rezervinin üç yüz yirmi milyar metreküp olduğunu duyuran Erdoğan, yeni doğalgaz keşifleri kuvvetle muhtemel dedi. Erdoğan, hedef iki bin yirmi üç yılında Karadeniz gazını milletimizin kullanımına sunmak diye konuştu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de cumartesi günü yaptığı açıklamada, keşif ile birlikte ithalatımızda ciddi azalma bekliyoruz. Doğalgazı vatandaşlarımızın çok daha ekonomik fiyatlarla kullanabileceği altyapıyı oluşturmuş oluyoruz, dedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atabilir ve daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.